Hepinize merhaba millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melis Ateş. Umarım videoyu sonuna kadar izlersiniz ve videoyu beğenirsiniz. Devamının gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıya görüş ve önerilerinizi yorum olarak bırakın diyorum ve söze başlıyorum. Bugünün konusu kokoreç eşliğinde sahte dostluklar, sahte insanlar adlı çalışmamla karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz ve sıkılmazsınız diyorum. Bugün sizden bir post açıp sahte arkadaşlık ilişkilerinizle ilgili bana yaşamış olduğunuz durumlar hakkında paragraflar yazın demiştim. Ve bunları yorumlayacağım kendi cümlelerimle. Öncelikle söze başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Pipetimi de açayım o arada. Şurada ayranım var. Arkadaşlığın süresi yani on yıl olabilir, beş yıl olabilir, iki ay olabilir. Bu önemli değil arkadaşlar. Mühim olan insanın, yani arkadaş dediğiniz insanın öncelikle gerçek dost olmasıdır. Ben şu şeye de pek açıkçası samimi bakmıyorum. İşte kanka modu. Hani şey var ya şu an herkesin dilinde. Hiç bak, hiçbir arkadaşıma kanka dememişimdir şu güne kadar. İşte kanka kanka, işte kanka şunu yapalım kanka. Ya bana samimi gelmiyor. Açık ve net. Ne yalan söyleyeyim. Ben pek hoşlanmıyorum. Umarım mikrofonda çok cızırtı yoktur. Çok üzülürüm yoksa. Öncelikle kokorecimin tadına bakmak istiyorum. Çok güzel kokuyor. Gerçekten. Hmm. Bu arada bunu yüz birden aldım. Şampiyon kokoreç. Ağzında olurken konuşma Melis. Hmm. Umarım çok ağzımı şapurdatmıyorumdur. yedi lira gibi fiyatı var. Ben bunu Ege usulü yapıyorum. Sadece içine baharat koyuyorum. Pul biber, karabiber, kimyon, kekik, cart curt. Ve fazla yağını döküyorum arkadaşlar. Millet domatesli falan yapıyor. Galiba İstanbul'unki farklıymış. Bana yazarsanız sevinirim. Sizin bölgenizde kokoreç nasıl yapılıyor? Gayet güzel. Ben danadan yapıldığını sanıyordum ama değilmiş. Neyse. Hadi devam. Dediğim gibi sizi aşağıya çekmeyecek insanlarla arkadaşlık yapın. Atıyorum. Sizi koruduğunu söylüyor ama bunu her kavgada yüzünüze vuruyorsa bundan uzak durun. Dediğim gibi yılın hiçbir önemi yok. Mühim olan sizin eksiklerinizi kapatması. Tamam, atıyorum bir işte size yardım ediyordur ama bunu gerçekten gözünüzün önüne getirmemeli. Yapıyorsan abi bunu halının altına süpürmesini bilmelisin. İşte ben sana zamanında bunu yaptım. Bu ne ya? İşte şunu yaptım, işte seni korudum falan filan, bunlar yüze vurulmaz. Bunu yaptıysan kendin için yapıyorsundur. İşte kırk yılın konusunu önüne getiremezsin. Ya da atıyorum o sende kaldığında işte şuraya dokunma, buraya dokunma diyemezsin. Eğer senin arkadaşınsa ya da sen onu yatsıya çağırdıysan ki sen onun evinde rahat hareket ediyorsan ona böyle şeylerle davranamazsın. Dediğim gibi kimse üstüne alınmasın.
Şimdi başlıyorum. Birkaç tane aralarından seçtim arkadaşlar. Bana göndermiş olduğunuz mentionlardan. Hadi bakalım. En yakın arkadaşıma şurada işe başlayacağım dedim. Ve iş görüşmesine benden önce gidip işi kaptı. Ve o gün dostluğumuz bitti. sekiz senelik arkadaşlık demiş. Ula vicdansız. Abi karaktersiz. Ya başkasının ekmeğiyle oynamak hiç hoş durum, hiç hoş bir şey değil bence. Böyle bir şey ben de yaşadım. Benim bir arkadaşım vardı. Şu an ismini asla vermeyeceğim. Çünkü prim yapsın istemiyorum. Şu an ne oluyor bilmiyorum. Umarım seslere kulak asmıyorsunuzdur. Ben o ara butikte çalışıyorum. Kıza gittim, dedim ki. Ya dedim işte bir iş var, ona gideceğim, görüşeceğim. Kız da butikte çalışıyor. Başka bir butikte. Öğle arasında ben bunun yanına gittim. Dedi ki ne işi falan. İşte dedim şurada işte abim bulmuş, görüşmeye gideceğim falan. Aradan birkaç zaman gitti. Ben görüşmeye gittim. Ve ne göreyim? O kız orada işe başlamış. Bana dedikleri şey şuydu işte, elemana ihtiyacımız yok. Ve biz kızla göz göze geldik. Dedim ki hayırlı olsun. Ve şöyle de bir durum var arkadaşlar. Gerçekten bu kız karaktersiz değil. Dava aç. Ama sen böyle bir insansın. Abi ben işe başladığımda bizde şu vardı. Yani sizi bilmiyorum ama bende şu vardı. Hani ne bileyim yakın arkadaşımla çalışayım, işte onu aldırırım. Ben kıza işte mesaj atıyordum. İşte sizin orada iş var mı falan. Bana şey diyordu işte ben yokken gel. İşte daha iyi olur. Abi ben senin arkadaşınım. Ve sen bana diyorsun ki işte ben yokken gel. Sen karaktersiz, şerefsizin önde gidenisin. Gerçekten sen böyle bir insansın. Ve hakkımı helal etmiyorum. Şu kadarcık hakkım varsa sana hakkımı helal etmiyorum. Umarım bir arpa boyu yol alamazsın diyorum yani sana. Neyse. Sinirlenmiyorum. Bu arada bugün saçlarımı böyle yaptım. Kahkülümü takmadım. Umarım beğenmişsinizdir. Hmm. Arkadaşımın hoşlandığı kişiden ben de hoşlanıyordum. Ben onu fark edip arkadaşıma söylemiştim. O da farkında olduğunu söylemişti. Aradan zaman geçti ve beni suçlamaya başladı. Aramız bozuldu. Ben de çocukla hiçbir alakam olmadığı için ve okulda diğer kişilerden de pek hoşlanmadığım için askeri liseye gittim. Hakiki bir dost olarak aralarından çıktım. Sonra darbe oldu. Okul kapatıldı. Rastgele bir okulda okumak zorunda kaldım. Buradan onlara seslenmek istiyorum. Allah da belanızı versin. Gerçekten belanızı versin yani. Ya ben bunu anlamıyorum.
Şimdi ilerleyen şeylerde de bakacağız. Böyle çok mesaj geldi. Abi arkadaşını tanıştırıyorsun. Sonra sevgili oluveriyor. Ya bu bir karaktersizliktir. Sen arkadaşınla küs bile olsan onun sevdiği kıza ya da onun hoşlandığı kıza ya da sevgilisiyle, eski sevgilisiyle çıkamazsın. Abi dünyadaki tek erkek o mu? Bence bu var ya tam bir orospuluktur yani. Hani şey var ya böyle gurursuzluktur. Başka erkek yok mu ya? Bu kadar mı düştünüz hani kaç milyon insandan hiç mi bir şey bulamıyorsunuz? Gerçekten rezilsiniz ya. İster bana kızın, eminim vardır burada beni izleyen işte. En yakın arkadaşının sevgilisiyle sevgili olanlar. Ya ne oldu? Arkadaşlığını bitirdiğine değdi mi? Gerçekten merak ediyorum. Pişmanlıkları da altına yazsanıza. Hani şey yazın mesela. Ben arkadaşımın sevgilisiyle sevgili oldum. Sonra da pişman oldum. Evet çok kötü bitiyordu ki insanlar ders alsın. Bunu sizi ifşalamak için söylemiyorum. Gerçekten merak ediyorum. Hmm. Çok güzel. Ailemin hoş görmediği biriydi. Ailemle sık sık bir araya gelirlerdi. Ama babam beni ona güvenmemem konusunda hep uyarırdı. Bir gün onu annemi gözetlerken yakaladım. Ve kavga ettik. Bana yok olur mu öyle şey falan dedi. Ve arkadaşlığımız bitti. Sonra bana annesiyle benim aramı yapmaya çalışıyor diye millete yaymış. O kadar çok utanmıştım ki. Ya sen benim kaç senelik arkadaşımdır. Arkadaşımsın. Bu kadar mı gurursuz olunur? Gerçekten pes. Tanımadığınız insanları evinize almayın. Ya da tanıdım deyip tanımadığınız insanları. Ne kadar iğrenç bir şey ya. Ne kadar aşağılık bir şey. Düşünsene arkadaşını eve getiriyorsun. Anneni gözetliyor ya da annene işte şey yapıyor. Gerçekten bu kadar düştünüz mü lan? Uçkuruna sahip olamayan herif evden çıkmasın. Bu kadar net. Hani nasıl şey yapabiliyorsun? Hiç mi canın acımıyor? Yani kaç on sene mi yazıyordu? on senelik arkadaşıma on senedir tanıdığın kadın, teyze yani. Gerçekten pes diyorum. Hani bu kadar da olmaz. Irz düşmanları böyle çoğalıyor. Ben var ya polise şikayet ederdim. Hatta gidip annen de suç duyurusunda bulunabilir yani. Senin evinde senin annene böyle bir şey yapılıyorsa var ya ben onu var ya camdan aşağı falan atarım, öyle söyleyeyim. Burası Amerika değil. Gerçekten çok iğrenç. Anlamakta güçlük çekiyorum.
altı senelik arkadaşımla, okul arkadaşımla tanıştırdım. İlişkilerini, ilişkilerine vesile oldum. Kavgalarda yanlarında oldum. Tabii dost görevi olarak. altı senelik arkadaşımı her şeye karşı uyardım. O çocuk için. Mutluluklarında gözüm olduğunu söylediler. Aralarını bozmaya çalıştığımı ve onlara fesatlık yaptığımı söylediler. Gerçekten çok kırıldım ve bu durum beni çok yaraladı demiş. Evet, bunu ben de yaşadım arkadaşlar. Birinin arasını yaptım. Kötü ben oldum. Tamam, yeni tanıştığım biriydi ama hani iş yerinden kimseye vesile olmayacaksın abi bu dünyada. Ki benim tanıdığım bir insan var. Kocası şey, şu anki kocasını benim arkadaşıma yapmaya çalışmıştı. Arkadaşım olmayınca gidip kız evlenmişti onunla. Bu kadar mı şeysiniz ya? Madem hani sevmeyip arkadaşınla tanıştırıyorsun, gidip sonra niye evleniyorsun? Bilmiyorum, bana yani ne bileyim büyük konuşmayayım ama bana gerçekten şey geliyor yani. Dünyada tek o erkek kalsa da ben yakın arkadaşımın sevgilisine yan gözle bakmam. Siz de bakmayın. Bir de hani sizi tanıştıran insanların sende gözü olsa onlarla tanıştırmazsın. Ya da onlara vesile olmazsın. Ama dediğim gibi hiç kimsenin pezevengi olmayacağım bu dünyada. Çünkü pezevenklik, pezevenklik, pezevenklik yaptığın insanlar zaten orospu çocuğu. O yüzden dediğim gibi bebeğim, kendini hiç şey yapma. Burası çok sıcak. İçeride şu an hiç hava yok. O yüzden terliyorum, kusura bakmayın. Lisede çok zor bir dönemim olmuştu. Zorbalık ve tacize uğramıştım. Ben biraz hakkını savunamayan özgüvensiz biriyim ve onlara yaptıklarına karşılık veremiyorum. Sadece ağlıyordum. Tek başıma bunu aileme yansıtmış. Ailem beni psikoloğa götürdü ama bende hiçbir sorun yoktu. Arkadaşım gidip herkese o kızın psikolojisi iyi değil demiş. Bu beni çok üzdü. Gerçekten ne yapmak istediğini hiç bilmiyorum Duygu. Duygu yazmış. Duygu ne ya? Duygu diye isim mi olur dermişim. Duygu arkadaşın birazcık duygusuzmuş. Tamam, ailesini anlatman güzel bir şey ama bence orada onu savunabilirdin. Ha, savunduktan sonra yüzüne vurursan bu da beş para etmez. Yani kişiliğin gibi. Ama yani hadi bunu yaptın, iyi bir şey yaptın ama yani sonra gidip de millete işte o kızın psikolojisi iyi değil ne demek? Ya biz insanız abi. Şiddet görebiliriz. Bunlar normal değil. Sen köstek de olmayacaksın abi. Kusura bakma. Ama yani umarım senin de başına gelir de böyle bir rezil olursun. Aa, bir tane burada bomba var.
Bunu okuyorum. Bir gün arkadaşımda kalmak için izin aldım. Arkadaşımın da haberi var. Bana çok destek olmak istediğini söyledi. Ve erkek arkadaşımla buluşmaya gittim. Sonrasında erkek arkadaşımla buluştum. Beni annem aradı. Ve hemen buraya gel Özge dedi. Anne ne oldu falan demeye kalmadan abim beni almaya geldi ve beni dövdü. Sonra olayları anladım ki en yakın arkadaşım, hatta bana destek olan arkadaşım ailemi aramış ve Özge bize gelmedi demiş. Gerisini okumayacağım çünkü çok kötü şeyler olmuş. Kız intihar falan etmiş. Sen nasıl bir insansın ya? İşte bu yılan. Bu gerçek bir yılan. Hani şimdi maske takanlar var ya, onlar eyvallah ayrı ama bir de bu çıngıraklısı. Ya sen nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Düşünsene hani gel diyorsun, evine çağırıyorsun. Diyorsun ki her şeyi ayarlarız işte, kalırsın falan filan. Gidiyorsun annesini arıyorsun, diyorsun ki bize gelmedi Özge. Sen nasıl bir şeysin ya? Allah'ım ya Rabbim, pes. Ve kız intihar etmiş. Ya ölseydi? Hiç canın acımayacak mıydı? Hoş, böyle insanlar için ölümdür, carttır, curttur hiç bence manevi boyut olmayan şeyler. Ben de hata. Ama yani birazcık aklınızı başınıza devşirin yani. Hani böyle şeyler kolay şeyler değil. Yaşıyorum. Ve işte birlikte kalıyoruz bütün kızlar. Üç kızız. Ben ayrı kalıyorum. Bunu yani kendini biliyor. Benim patronuma gitmiş ve benim patronumla gerçekten aram çok iyiydi. İşte Melis demiş ki, ben demişim ki Melis'e ne anlatıyorsanız geliyor bana anlatıyor demiş. Ben bu kıza güvenmişim. Kendimden ayırmamışım. Hatta onun yüzünden bayağı böyle kavgalar falan ettik. Normal arkadaşlıklarım bozuldu falan. Hala görüşüyor muyum? Görüşüyorum. Çünkü o dedikoducu bir kız. Yani artık yapacak bir şey yok. Böyle görmüş, böyle yetişmiş. Pek hani hani ne yaparsan yap atın nalı düzelmez yani, tekrar başka bir yenisini takman lazım. Aynen öyle bu da. Kötü insanlar her zaman olacak. Yakın olan benim erkek arkadaşımdı. Ve erkek arkadaşımın kız arkadaşıyla çok yakın olduk. Gidip erkek arkadaşım kıza arana mesafe koy demiş. Düşünsene. Ben atıyorum Berk'le arkadaşım ve Berk'i Buket'le tanıştırıyorum. Buket şu an tamamen asparagas bir isim. Ve <clears throat> Berk diyor ki Buket'e, Melis'le arana mesafe koy. Ya ne kadar iğrençsiniz. Ya düşünsene, neden hani korkuyorsun? Kızın senin özel sırlarını ifşa edeceğinden mi? Bakın bunu da doğru bulmuyorum. Hani iki kişiyi diyelim şey yapıyorsunuz ya, tanıştırıyorsunuz ya. Ben bunu çok yaşadım. Dediğim gibi otelde çalışırken <clears throat> Yakın arkadaşımın sevgilisi, yani benim tanıştırdığım çocuk kızı boynuzlama ekseninde bir şeyler yapıyordu. İşte ben bir şeyler duyuyordum. Ben de gidip bunu kıza söyledim ama dedikodu mahiyetinde değil. Hani bak böyle böyle şeyler oluyor. Hani aklını başına devşir. Hani önlemini al. Çünkü kız temiz aile kızı. Umarım alınmazsın. Çocuk da işte ben öyle şey yapar mıyım falan. Kız benimle kötü oldu bir ara. Sonra işte kavga falan ettik. Cart curt. Hani ben onu anlıyorum. O kızın yaşam tarzı ataerkil bir topluma ait. Yani işte erkek ne derse okey diyen. İşte sevgilisi izin vermeyince dışarı çıkmıyor. Ben öyle biri değilim. Benim sevgilim de Allah'a şükür öpüp başıma koyayım. Hani başımda taç yapıp gezdireyim. Öyle iyi bir çocuk. Tahtaya vurayım buradan. Batıllar. O yüzden ne bok yerse yesin. Aldatıyor mu? Aldatsın. Kimseyi umursamayın abi. Çünkü sen uyarınca kendi ailenden başka kimse uyarmayacak. Yeri gelince kendi ailen bile sana düşman oluyorsa, işte atıyorum ablana diyorsun ki abla enişten bunu bunu yaptı. İşte şey var hani Kemal'im yapmaz. Yani insanlar karaktersiz olabiliyor. O yüzden kim ne bok yerse yiyin, yesin. At gözlüklerinizi takın. Ya bence öyle bir şey yapmaz. Ya da işte sen kendi kalbinin şeyine bak. Kalbinin ekmeğini yer insan. Deyip geçin yani. O yüzden boş boş kendinizi üzmeyin. Gerçekten çok üzülürsünüz. Kimseyi kimseyle sevgili yapmayın. Kural bir. İkincisi, gördüğünüz hiçbir şeyi söylemeyin. Ne bok yerlerse yesinler. Sadece şey deyin işte. Allah'ım onun kötülüğünü buna göster deyin. Üçüncüsü, birazcık polemik, politik davranın diyebilirim. Çünkü bu insanlar gerçekten hiçbir boktan anlamayan insanlar. Yani ne yaparsanız yapın düzelmeyecekler. Hani o hayatında kötü bile olsa ona bir çiçek getirdiğinde senden elli kat falan daha iyi yerlere gelecekler. Devam ediyorum. Hep onunla yer içerdik. Bazen o öderdi ama genellikle ben öderdim. Sonra babamın ve annemin yüzüğünü, kolyesini, küpesini alıp kendine telefon aldığını öğrendim. Bunu da kuyumcu amcamdan öğrendim. Çünkü yüzüğün içinde annemin ve babamın adları yazıyordu. Ay ne kadar kötü. Ya arkadaşına da yapmazsın be bunu. Hani git borç iste de yani. Hani gidip arkadaşına da bunu yapma ya. Hani anasını babasının yüzüğünü çalmak ne ya? Aklın iyi mi senin? Böyle şeyleri hiç tasnif etmiyorum. Gerçekten her şeyin bir yeri vardır. Hani böyle bir şey yapmazsın. Kimseye yapmazsın. Çünkü bu özel bir şey ve hani seni o güvenip evine alıyorsa sen yani ne bileyim minnettar olman lazım. yirmi beş yaşındayım ve eve kız arkadaşımı getirdim. sekiz yıllık çocukluk arkadaşım. Çocukluk olmayan aşkıma gençlik oluyor.
Kız abime yürüyordu. Ben de hoşuma gidiyordu. En azından tanıdığım, sevdiğim biri olsun istiyordum. Neyse, abimle evlendiler. Her şey çok güzeldi. Daha sonra abimden beni kıskanmaya başladı. Önce annemle arasını bozdu. Daha sonra da benimle görüşmesini istemedi. <laughs> Çok kötü ya. Her şeyden korkunçu abime gidip benim kıyafetlerimi alıp ona getirmesini söylemiş. Abim de bütün kıyafetlerimi alıp ona götürdü. Ne olduğunu anlayamadık. Evde kaos çıktı. Her şey bok oldu anlayacağın. O yüzden hiç kimse kimseyi arkadaşım deyip evine almasın abi. Bu insanlar leş, pislik insanlar. Şu an abim hiçbirimizle görüşmüyor. İşin kötüsü bize düşman oldu. Her şeyin kötüsü annem oğlunu çok özlüyor ve şu an yengem hamile. Pardon, en yakın arkadaşım hamile. Şunu söyleyebilirim, hala olmak dünyanın en güzel şeylerinden biri. Benim şu anda iki tane yeğenim var ve biz abimlerle altlı üstlü oturuyoruz. Ve benim hani yengem kötü biri değil. Hani çocukları bize gösterir, bize sevdirir, çocuklar bizde büyür. Hani sen sonuçta aile oluyorsun. O senin kız kardeşin gibi oluyor. Ne kadar hani kavga da ediyorsun. Hatta annenle babanla kavga ettiğinden daha az kavga ediyorsun. Ama yani hani şimdi okudum da gerçekten çok üzücü bir durum. Ya ne demek? Senin abinle evleniyor ve sana düşman oluyor. Ve kıyafet olayını anlamadım. Abinin hiç mi aklı yok da senin kıyafetlerini verdi ona? Bence muska yapmış o kız ona. Hani Allah ne diyeyim size, iyi insanlar çıkarsın karşınıza diyebilirim. Çünkü böyle ve aile olmak gerçekten çok zor bir şey. Tamam hani sen yabancı birini al- almıyorsun. Arkadaşın diye diyorsun ki işte abimle olsun. Sonra kız hepinizle küstürüyor. Bu nasıl bir şey ya? Nasıl iğrenç bir şey? Evinde yabancı birini görmek, mesela ben çok küçüktüm abimle evlendiğimde. sekizinci sınıfa falan gidiyorum. İlk zamanlar böyle kıskanıyorsun. Çünkü şey oluyor hani abini almış gibi oluyor. Ama sonra alışıyorsun. O da senin bir ferdin oluyor. Senin ablan gibi oluyor. Senin ailenden oluyor yani. Bilmiyorum. Yani insan gerçekten ailesini hani kötü insanlardan korusun diye dua etsin yani yatmadan önce. Çünkü böyle şeyler çok sıkıntı. Ki eminim annene de söyle, üzülmesin. Hani her şey oluruna varır. İlerisine gösterir bilmem ama belki anne olunca ne demek istediğini anlar. Ya da şey deyin. Hani bizim yaşadığımızı o da yaşasın. Bunlar ne ya? Yağ çıkıyor içinden. Bence en büyük ders bu.
Ve umarım aklını başına devşirir. Ve beni izliyorsa buradan ona seslenmek istiyorum. Senin annenin babanın o çocuğu ya da senin annen baban görüyorsa kocanı da bir ana doğurdu. O yüzden onun da annesi babasını görme hakkı var. Çünkü sen bu çocuğu evlendiğin adamı gidip ağaç kavuğundan seçmedin. Ya da o çocuk ağaç kavuğundan çıkmadı. Onu da bir ana baba doğurdu. O yüzden bence ilk bayramda git ellerini öp. Çünkü birazcık polim yap ya. Hani birazcık sevmesen bile seviyormuş gibi davran. Sonuçta arkadaşınla da bir geçmişin var. on iki sene az bir sene değil. O yüzden kimseyi üzmeye gerek yok. O karnındaki için, hani onun ileride hayırlı bir evlat olması için senin kocanın ailesinin hayır duasına ihtiyacın var. Ya tek başına olacak iş değil. Yani bu ileride senin mutsuzluğuna da yol açar. Bence yol yakınken senin oğlun da olabilir. Yol yakınken bu işten dön diyorum. Ve söyleyeceklerim bu kadar. Evet arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Evet. <clears throat> Umarım videoyu buraya kadar izlemişsindir <clears throat> ve beğenmişsindir. Lütfen gelecek yorumlara ben daha sonra ne yiyeyim ya da ne konusu, ne içeriği çekelim, bunları paylaşırsanız çok sevinirim. Bu serinin ikincisi de gelebilir. Beğenirseniz like'lara falan bakarız. Ona göre gelir arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın. Bay bayın.